Arkadaşlar. Buraya ayıcık yerine bir şey ekledim artık. Ee, abajur. Burada da tuvaletim, banyom. Arkadaşlar yine söylüyorum, kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok mutlu oluruz. Şimdilik ne yapacağız? Hı. Tamam. Şuradan çıkıp. Şimdi arkadaşlar motoruma binip alışveriş merkezine gideceğim. Metro Life'dan resmi, resmiyetinden bir sürü mesaj geliyor. Aa, araba süpürge. Arkadaşlar ben de ilk defa ilk defa biliyorum, geliyorum. O yüzden bu ev yeni gelmiş. Ben de bugün sizinle beraber yeni keşfettim yani. Güzel oldu bence, değil mi? Kapı kilidini aç, açık. Kapı. Burada bir garaj varmış. Şöyle. Evim böyle dıştan böyle gözüküyor. Çok iyi. Şimdi evcil hayvana ihtiyaç yok. Araç. Arkadaşlar Robux'um benim zaten harcayamam. Tamam. Favori. Hiç eklemedim. Şöyle bir bisiklet vardı. Nerede o? Heh, şu motosiklet tam benlik. Ne sürmek. Alışveriş merkezine gidiyoruz. Yol karıştırmam inşallah. Çünkü evin adresi değiştiği için. Bir saniye. Ha, doğru gidiyoruz. İyi, evim de yakın. Yine binip atlayıp geliriz. A V M'ye gidiyoruz. Şu Mavi Boğaz Köprüsü. Şundan tanıyorum ben. Mavi Kapı Köprüsü pardon. Evet. Yahya.
Geldi.
Arkadaşlar Yahya da geldi. Kapıyı kapat hadi ablacığım. Okey. Nasıl açtın sen kapıyı? Kapat kapıyı. Bastır. Ha. Hmm. Arkadaşlar Yahya da bize katılacak. Allah. Ne oldu çekeyim bir dakika. Evet, gidiyoruz. Alışveriş merkezine gidiyoruz, tamam mı? Arkadaşlar yine söylüyorum, kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok mutlu oluruz. Burada işte otobüs durakları var. Arabayla gitmek istemezseniz. Okul istasyonuymuş. Okula gidiyor işte. Okula var şurası zaten. Aquatic School. Evet, alışveriş merkezine düz gidiyoruz. Şöyle.
Ben bayağıdır Metro Life oynuyorum. O yüzden her yere. Arkadaşlar karakterimi puanlar mısınız? Yorumlara karakterine mesela on, on üzerinden kaç veriyorsunuz? bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi, altı mı, yedi mi, sekiz mi, dokuz mu, on mu? Lütfen arkadaşlar güzel yorumlar gelsin. Ama kendi görüşlerinizi söyleyin. Güzel mi, çirkin mi yazın. Çünkü bayağı bir Robux geçti elime. Ben de karakteri harcadım. Metro Mal. Oh, daça. Daça. Ay arkadaşlar ayakkabılarıma aşık oldum yalnız. Aşk o. Oh, daça. Yapamayan daça. İki bayağı daça. Elastic the babies like. Alo, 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 meow, meow. Hadi be. No, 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 no. Bakmam sana sen misin bana diyen kanka. Aa, merhaba, nasılsın görmeyeli. Hayırdır sen ne ki? Yürüyelim. Aa, attım. Olurum ben bunu hazırlamıştım. Ay. Hadi. Ay. Aa, bizle dalga geçiyorlar. Kendi kapatıyor kapıyı. Evet bir bakalım şöyle bir yandan kahvemizi içelim. Ot ver diğeri. Nasıl yürüyor? Tipe bak. Bak şimdi. Di, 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 di. Çok hızlı yürüyor ya canım. Neyse biz koşalım. Neler varmış? Yiyelim, içelim, eğlenelim. Okula falan da gideceğiz. Burası ne? Spor. Oo. Spor eşyaları satılıyor. Sektirebiliyor muyuz acaba top? Hmm, sektiremiyoruz. Okey. Oh. Hmm, ne bu deniyor? <laughs> Bu ne? Çok oy koymuşuz yine. Nasıl çok böyle? Bakayım. Ay çok kötü oldu. Of. Tuvalet. Ay ben buradan çıkıyorum arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Bakalım şurası tatlıcı gibi duruyor. Pembe pembe. Hastane mi yoksa? Bakayım. Burayı hatırlıyorum. Aa!
Çok tatlı. Oy ne yapıyorum ya? Jeller falan var. Şöyle uzaktan almak. Tamam, bir bunu alayım. Olsun. Koy. Al. Evet, yedi. Bakalım başka neler var. Böyle uzaktan bakayım. Almak diye bir şey. Şu cheesecake çok hoşuma gitti. Çok güzel. Gelin bakayım. Hmm. Dondurma. Bayılırım.
Baba gidiyor.
Ben de bayılırım. Yahya demem, ben de bayılırım. Diyelim. Yiyoruz böyle. Canım çekti bu arada. Evet. Buraya yeni bir şey açılmış, görmedim. Tomal diye. Ha, paylaşıyorsun. İşte paylaş... Ne ya? Bir tane kızla erkekmiş dedim. Bu ne korktu. <laughs> Bebek.